Gruplar hakkında ne düşündüğümü söyleyeyim kardeşim. Şimdi Guild denen takım bana göre FPX ve Guild, aynı zamanda Liquid turnuvanın favori takımlarından. Guild özellikle. O zamanlarda bayağı iyi işler başarıyorlar. Ama biz eğer Guild'i yenersek, ki ben yenebileceğimize inanıyorum. Neden olmasın? Turnuvanın devam kısmında bizim için daha iyi geçeceğine inanıyorum. Umarım bütün Türk takımları tur atlar. Umarım biz de atlarız. Eğer gerçekten bütün takımlar tur atlarsa 10 numara olur. Türklerin gücü ortaya çıkmış olur umarım. Turnuvada artık yani nasıl diyeyim, şey takımı yok, anladınız mı? Yani tier 2 yok artık. Full tier 1'sin. Kardeşim yani zor tabii. Yani şu an artık hiçbir maç kolay değil ki sonuç olarak. Ama ben yenemeyeceğimizi sanmıyorum. Niye yenemek ki?